Gökümüzü eşe attık. Kirlilerimiz burada işte, şu anda gözükmüyor. İşte arkadaşlar kirlilerimiz burada işte. Gökümüzü de buraya attık dumanlıyla. Arkadaşlar kış için en değerli kuşlarımız için gereken besin maddesi biliyorsunuz ki C vitamini. Onun için de benim size tavsiyem mandalin suyunu suyunuzun içine sıkın. Posasını da mutlaka önüne koyun. Kuşlarımız için çok önemli. Bunu kullanın. Gerçekten bunun faydasını ileri derecede göreceksiniz. Bakın ben mandalin posasını buraya koydum. Önce suyumun içine sıktım. Suyun rengini görüyorsunuz. Posasını da buraya koyun arkadaşlar. Kuşlar çok güzel bir şekilde tüketiyor. Suyunu da çok leziz bir şekilde tüketiyor. Mandalin suyunu mutlaka mutlaka suya ekleyin. İsterseniz eğer şayet, ben gerek görmüyorum şu anda. Kuşların tüylerinden belli zaten. Sarımsak da içine atabilirsiniz ama ben kullanmıyorum. Ama mandalin mutlaka sıkın. Posasını da önüne koyun. Kuşlar çok güzel bir şekilde tüketiyor arkadaşlar. Kış için çok önemli bu.